Selamun aleyküm arkadaşlar. Depo Savaşları'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle arkadaşlarımızı tanıtmaya başlıyorum. Real Ikru var, Covid Eren var, onun dışında Juveis var, Zenci Terbiyecisi var. Buraya geliyoruz, İbo Baba GG var. Burada iki arkadaş var burada. Adı eğildiği için tam göremiyorum ama şöyle taba basıp hemen söyleyeyim. Mr. Dadaş diyelim. Mr. Dadaş 25'te Alex Pereira var. Onun dışında başka kimse yok. Çok serisinden başlayacağız. Şöyle ilk başta şuraya bir geçelim. Bir kişi sayısını sayalım. 2, 4, 6, tam 7 kişiyiz. Evet, o zaman başlayalım. Şimdi ilk önce tek tek gelin. Bak sıra sıra gelin. Ben kim olduklarını söyleyeyim. Bak Covid Eren gelsin ilk başta. Bunu sen al. Tamam. Sonra yerine geç. Ama bunları sandığınıza koyun. Hatta ben geleyim size vereyim. Siz kapılarda durun. Bunlar böyle katılımcı ödülü gibi ufak ödüller. Hepiniz aynı şeyi veriyorum zaten. Buyurun. Şöyle gidelim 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 gidelim. Aha, bunlar burada bekliyor. Bir tanesi buraya attım. Bir tane de buraya attım. <laughs> Onlar o odaya çökmek için <laughs> orada bekliyorlar. O zaman üstüme ilk önce bir yemek alayım. Çünkü koşamamaya başlayacağım birazdan. İlk odadan başlayalım. Hadi gelin buraya doğru. Bu odadan. Odaların her birinin başlangıç fiyatını 5M olarak belirledim. Bir dakika. Tamam, sen yine oradan teklif vereceksin. Tamam, sıkıntı yok. Odaların her birinin başlangıç fiyatını 5M diye belirledim. Bu ilk odada Infokan. Ben ilk önce içeride ne olduğunu bir göstereyim arkadaşlarımıza. Ondan sonra geri geleyim şöyle. O orada yatıyor. O zaman başladık ilk deponun şeyi. 5M'den başladı. 20M geldi ilk teklif. Bak bu hatayı yapmıştınız. 25M geldi ikinci teklif. Ama bu sefer şey yapmayacağım. Kimseyi durdurmayacağım. 25'ten yukarı vermeyen varsa derken 26 teklif geldi. Ben ilk üç tabelayı bir alayım oradan bir saniye. 26 teklif geldi. Daha arttıran var mı? Arttıran yoksa Alex'e veriyorum. O zaman şöyle ilk deponun sahibi Alex yazalım. Buraya da 26 yazalım. O zaman spamla geçiyorum. İlk parayı alayım. Ondan sonra ikinci depoya geçelim. 2 depo mu alınsın, 3 depo mu? Siz karar verin ona. En çok hangisi diye bak, herkes 2 diyor. Tamam, 2 depo. 2 depo iyi. 3 bir tane oldu. 3 2 tane oldu. 3'e 4 şu an. 2 ideal. O zaman ikinci depoya geldik. Yine aynı infoyu vermişim bu arada. Yine aynı depodan başlayacak gördüğünüz üzere. Şöyle yan sandıkların içleri boş. Onları oraya bilerek koydum. Artık bilemem bunların hangisi gerçek, hangisi sahte, yoksa ikisi de mi gerçek? Bunlar hep kafa karıştırıcı şeyler. 5M'den başlıyoruz o zaman. 5M 500 geldi. 10M geldi. İlk 10M'i Zenci terbiyecisi yazdı bu arada. Alex'ten 11 geldi. Jiveis'ten 12 geldi. Ükrü'den 13 geldi ilk başta. Alex'ten 20 geldi. Alex'e satıyorum o zaman. Arttıran yoksa bu odayı da dur şeyi alayım. Alex'e sattık bu arada artık. Çok geç İkru'cum. Böyle spamla geçiyorum yine. O zaman Alex'in sandık alması şu an Oda alması bitti. Yapacak bir şey yok Yuguru. Bir 5-10 saniye önce deseydin 21'e sana bırakabilirdim. Yine hızlı ilerliyoruz ama sıkıntı yok. Bu sefer depolarıma güveniyorum. Şimdi Alex'in depo alması bitti. Şimdi geldik 3. depoya. 3. depoda buz yazıyor. Şöyle bir gireyim. İlk önce bir göstereyim ne olduğunu. Sonra geri çıkayım. Sonra başlatayım. İkro'dan 5M geldi. Zenci'den 10M geldi. GVX'den 20M geldi. Var mı arttıran? Şöyle dur, şöyle dur, şöyle dur. Şuradan şunu bir kırayım. O tabelayı alabilir miyim? Evet. Yok, artık alamazsın. Çünkü verdik. Şöyle Jev yazayım direkt. 20 yazayım. Saltalım. Uzun uzun isimlerinizi yazmayalım. Geçiyorum spamda. Belli olmaz. Belki bu zamana gelen her şey leş olabilirdi. Hani bu kadar şeyi bir videoda koymuş olabilir miyim? Onu da bilmiyoruz artık. Şimdi o zaman geldik 4. odaya. Bu 4. odanın introsu da end. Acaba burada ne olabilir bilmiyoruz artık. Ama buraya az teklif gelecek gibi. Bak sadece Covid Eren bekliyor burada. Başka kimse beklemiyor. Şunu bir kırayım. Şunu ben hemen üstüme alayım. İkruy 5M 5 verdi. Covid 6 verdi. 7 verdi. 10 geldi. O 50 de değildir herhalde. Covid Eren 11 dedi. İkruy 12 dedi ilk önce. Var mı arttıran? Arttıran yoksa İkru'ya verdim burayı da 12'den. Böyle yazalım. 12 diyelim. Geçiyorum spamla. Geldik. Durun göremiyorum. Geldik 5. odaya. Hemen şöyle bir içeri gireyim ilk önce. Ne olduğunu bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen geri kayalım. 2M 600K geldi. Covid Eren'den 5M geldi. 5M söylendi. İkru'yu 6 dedi. Info Gök. Covid Eren 7 dedi. Evet. Arttıran yok tamiren başka. Hemen burayı da Covid Eren'e veriyorum. 7M'den. Geçiyorum tekrardan spamla. Hemen ilk önce şu 6. odaydı değil mi? Evet. 6. odanın ne olduğunu bir göstereyim şöyle. Ondan sonra tekrardan geri gelelim. Sen gel gel dışarı gel. İçeride kalma. Şimdi info olarak Iron Man vermişim. Burayı da 5 milyondan başlatıyorum. 6 milyon geldi. Almak isteyen var mı acaba bakalım. 6 milyon geldi. Yok mu da arttıran? İkru'ya satıyorum o zaman. O zaman İkru'ya 6M'den verdim. Gitti burasında. Şöyle 6 yapalım. Hemen spam. Oo, benden önce geçti bile. Şimdi yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Bak buraya karışık yükle yazmışım. Buranın ne olduğunu ben de bilmiyorum bu arada. İçeri girince ne olduğunu öğreneceğim. Her zamanki gibi burasının da fiyatı 5 milyondan başlayacak. Ama bizim İkru'yu nerede? Geldi. Şöyle ben bir içeri gireyim. İçeride bir ne olduğunu göstereyim. Burada biraz değişik şeyler var. Durun durun. İkru'nun başka hakkı yok. Senin hakkın bitti. Sen zehiri alacaktın. Zehir deposunu alacaktın. Oraya da gelemedin. Daha oraya gelemeden bütün haklarını kullandın. Son odada hak mı var? Son odada hak mı var beyler? Boss'ta da hak olsun mu? Öyle diyorlar. Bak var tabii ki dedi. Hak GG. Var dedi. Yok dedi. Var dedi. Yok dedi. Tamam orada da varmış. Orada da varmış. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Orada da varmış. Öyle söylediler. O zaman atlamadan şu karışık yüklü odasından başlayalım. 5 milyondan başlıyoruz. <laughs> 3M geri 3M vereyim diyor. Boss odasına katılayım diyor. Neyse. Zenci 6.5 verdi. Var mı arttıran? Onu bunu bırakın. Hak yok. Boss odasında hak vermeyeceğim. 6.5'u verdin. 6'ya düşürme öyle yok. Var mı? Var tabii ki. Niye olmasın? Siz kullanmıyorsunuz <laughs> sadece. O zaman burayı da Zenci'ye 6.5'ten verdim. Gitti. Hemen spam geçelim Zenci. Öbür arkadaşlara ve sormak lazım. Bu kadar Senden dışında 6 kişi daha var. Bak hala yok diyor. Yapacak bir şey yok. Senin dışında 6 kişi daha var. Onlar da yok diyorsa bak adam söylüyor. O zaman dur. En son kaçtaydık? Bunu mu verdik? 7. 8 nerede? Karşısı. 8'deyiz. Temiz sayfa diye bir oda. Bu odayı 100K'dan başlatmışım. Şöyle bir göstereyim içinde neler var. Hemen şöyle sona geri kaçayım. O yapacak bir şey yok. Dur bir dakika. Durun bir dakika. Olanları kaçırdım. Durun. Şurayı bir kırayım. 500K gelmiş, 700 gelmiş, Şivais'ten 1 gelmiş, İbo'dan 1.1 gelmiş. Var mı arttıran başka? En son İbo 1.1 M'lik fiyatıyla İbo'ya verdim. Gitti o zaman burayı. Şöyle İbo yazalım. 1.1 yazalım. Spam gelelim. Odalar bu arada çok güzel. Paralar da çok güzel. Bu arada daha demin yazdığınızı anladım. 65 yazıyor da o nokta koymadığı için öyle görünüyor. Bak burada da 11 yapıyor. Tabelada nokta yok. Değişik bir şey olmuş oralar. Onu biz de çözemedik. Bak PvP adlı odaya gelmişiz. Şimdi ilk önce şu tabelayı bir kırayım. Şöyle odaya girip göstermek isterdim ama burası claim olduğu için ben ilk önce bir gideyim claim'i göstereyim bu PvP'nin ne olduğuna dair. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada direkt PvP eşyaları var. Bunları çok saymıyorum. Burada da bir iki bir şey kalmış. Hesaplamasını buraya yap. Depo değeri 32-35 milyona yakın. Bu zamana kadar sattığım bütün depoları biraz ucuza sattım ama amacımız zaten eğlenmek. Benim burada para kazanmamam gerekiyor. Katılımcıların para kazanması gerekiyor. Bunu da belirteyim. Şöyle sandıkları göstermeye başlayayım. Bunların hepsini 5M'den başlatma fikrim o yüzden geldi. Yani ucuzdan başlatıyorum ki çok fazla arttırmasınlar bir önceki depo gibi. En azından kazansınlar. Yani ağzına kadar set dolu. Set parçaları dolu. Artık bunları tek tek satar mı, kendi ne yapar onu bilemiyorum. Şuraları da göstereyim. Zaten bu claim'i direkt arkadaşa vereceğiz. Gününe bir bakayım. 54 günü var. Ben bir spam çektim. Şimdi claim'i gösterdiğimize göre geliyorum. Oraya geliyorum. Beni bekleyin. Şimdi burayı da tanıttığıma göre burada 5 milyondan başlıyor. Var mı teklif veren? İbo 5M teklif verdi. 5.1 geldi. Var mı arttıran? 5.2 geldi. Bu ikili arasında herhalde çekişecek sadece. Var mı başka? 5.2'den İbo'ya veriyorum. O zaman bitti dediğine göre İbo'ya da burayı 5.2'den verdim. Onu en sonda tek tek göstereceğim. Video akşama yetişmez videoya. Yani zaten bugün editlesem. Info bereketli. Şöyle bir odaya gireyim. Bak burada sandık yok. Acaba burada ne var? Şöyle hemen gideyim bir ne olduğunu bir göstereyim ilk önce. Bereketli ama ne? Artık balıkçı mı? Ocak mı? Bilemiyorum artık. Ne çıkacak? Başka ne var? Farm var. O da olabilir. Bunun claim taşı şuradaydı. Şöyle zaten dediğim gibi anlatmaya gerek yok. İbo senin hakkın bitti, evet. Senin hakkın da bitti. Şu an Covid Eren kaldı. Kimin kaldı? Covid Eren'in kaldı. Dadaş'ın kaldı. Hiç saymadım da onların kaç olduğunu. Yani Şveys'in kaldı. Zenci kaldı. Bak daha bunlar var. Daha bir kişi varmış. O zaman bu bereketli claim'i de yine her zaman gibi 5 milyondan başlatıyorum. Var mı teklif veren? Covid Eren'den 5.5 geldi.
Dadaş'tan 6 geldi. 7 geldi Zenci'den. 7'ye satıyorum arttıran yoksa. 7.5 geldi Dadaş'tan. Arttıran yoksa 7.5'tan veriyorum. Zenci'den 8 geldi. 8.5 geldi. Pes eden varsa söylesin, yoksa ben kendim bir anda patlatacağım. En son Dadaş'tan 8.5 geldi derken Zenci 9 dedi. 9.5 dedi. Var mı arttıran? 3, 2, 1. Verdim Dadaş'a o zaman. Çok bekliyorum değil. Şu an teklif bekliyorum. Teklifler az geliyor, ne yapayım? Kimse yarışmıyor ki. Şöyle 9.5 yazdım. Spamla geçtim. O yüzden bekliyorum. Birileri yarışsın diye. Mesela 3. bölümünde tahminen sınır koymayacağım. Herkes çok teklif yapabilsin diye. Çünkü şu an hep son oda beklendi. Boss odası beklendi sadece. Bunları hep yavaş yavaş kurallar koya koya öğreneceğiz. Hemen at TP Alex. Bu ne? Ne ne? Bilmiyorum bu ne olduğunu. Neredesiniz? Ha, o buradan kapatmak için. <laughs> Hepimiz içeride kaldık. Ben şöyle bir göstereyim ne olduğunu. Sonra hep beraber dışarı çıkalım. Gelin gelin gelin. İçeride kimse yok değil mi bakayım? Gel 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 buraya, gel buraya. Lan ben niye zıplayamıyorum? Ha, ağa takılmış. Dışarı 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 dışarı. Bak buranın başlangıcı öbürlerine göre <laughs> fazla. O zaman son kez sorayım. Durun. Fiyat teklif vermeyin. Herkes bir kere söyleyecek olup olmayacağını. İkru'yu katılsın mı katılmasın mı? Yok dedi. 2 yok dedi. 3, 4. Bak 4 kişi yok. Hatta 5 kişi yok dedi. Tamam. Tamam, katılmıyor o zaman. Yapacak bir şey yok İkru'cum. O kadar sorduk. Yapacak hiçbir şey yok. O zaman son boss odasını 20 milyondan başlatıyorum. 25 teklif geldi. 30 teklif geldi. Şey, kafa karıştırmayın. 30 milyon teklif geldi. Var mı veren? Daha fazla yok tahminen teklif veren. 40 geldi. 40'a <laughs> bak İkru'yu arada söylüyorsun, kafam karışıyor. Shiva ise 40'tan verdim. Dur bakayım. Dur bakalım. Dur bakalım. Şöyle 40'tan verelim. Sonra spam geçelim. Bakacağız. Leş mi değil mi? Şimdi tek tek açacağız buraları. Şöyle ilk odaya gir o zaman. İlk odaya girdik. Şimdi geldik. Normalde benim videoda gösterdiğim ilk buydu. Dur hemen niye şey yapıyorum bak. Normalde de dedi. Bunların bir tanesi iyi, bir tanesi kötüydü. Şimdi bu iyi olana denk geldin. Ama öbüründe ne olacağını bilmiyorum. Şimdi kan kılıcının bir tanesi hayırlı olsun. Bu fake depoydu. Yani sadece ilk başta fake'ti. Yani içindeki item bu değil aslında. Videonun en başında ben ilk bunu gösterdim. Artık bilmiyorum öbürü de mi kan yaksa öbürü fake olan mıydı? Bir şey diyemem. İki tane kan koymuş olabilir miyim? Ona bakacağız şimdi. Yok, hep beraber girmeyin. Bu dursun mu? Sen az geri gel. Sen çık lan. Çık lan. Tamam. Şimdi buna geldik. Şimdi öbüründe kan kılıcı verdiğimize göre bunda bunu vereceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Sonuçta onda da kan var. Bak onu sana layık gördü. Onu istemiyor mu bunu?
Aha. Kan kılıcını istiyor çocuk. Niye vermedin ona? Depolarda bazı fake'ler var. Hatta çoğunda fake var. Ama sadece gösterme amacında. Şimdi sen kar mı ettin, zarar mı ettim diye sormayacağım. Var mı sormama gerek? Bal kabakları. Yani bu da soru mu yani? Çıkın dışarı. Çabuk. Çabuk dışarı çıkın. Şimdi geldik 3'e. Gir içeri. Gir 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 içeri gir. Dur Zenci dışarı gel. Dışarı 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 dışarı. Ortak mı? Dursun mu? Tamam. Böyle kapıya bir yakında bakayım kimse var mı? Yok. Şimdi bütün vereceğimi zaten başta vermiştim. Bu arada evet herkes ortaklarını çağırmış. Biz bunu hesaba katmamıştık. Bütün vereceğimi başta verdim diyelim. Şöyle sana buzlarını verelim. 2,5 isteğini. Sen başka bir oda almış mıydın? Son odayı mı aldın sen? Boss'u mu aldın sen? Yoksa bu aldığın tek oda mıydı? O zaman yapacak bir şey yok. Bunda buz yoktu. Buz vardı, buz yoktu. Yani ekstradan bir şey diyemeyiz. Ne oldu? Üzüldün mü? Üzülme, üzülme. Üzülmene hiç gerek yok. Böyle şeyler yapmayın. Bu tarz şeyler yapmayın. Yakıştı mı? Yakıştı mı? Bence yakıştı. Bakayım. Hop, SS'imizi de aldık. Bak hemen hemen sat diyen var. Hemen hemen katlayabilirsin bile yani. Gördün? Bu arada koydun mu sandığına? Çıkalım dışarı. Evet şimdi. Çıktık mı? Çıkamadık. Çıkın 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 çıkın. Burayı kim almış bakayım? Dur bir dakika. Aha burayı bizim mikroya almış. Gir. Gir içeri gir. Gir. En güzel sen katladın oğlum. Çıkın dışarı. Bak en güzel sen katladın bu odada. Hiç bakmıyor bile. Çünkü boss odası da alamadı. Hiç bakmıyor yani bir de ona. Niye üzüldün? Ya boss gitti, ne yapalım? Boss'u yapacak bir şey yoktu. Sen bu odalara hemen önceden teklif yaptın. Millet hep boss odası için bekliyordu. Bir şey diyemem yani. Hadi bak şunları da vereyim sana, hadi alalım. Bu zincir setleri giyersin. Bak bunu da hiç kendimi bile almadım ha. Sırf video çekeceğim <laughs> diye. Sırf videoda çekeceğim diye aldım yani bunları. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Ha tamam. Tamam çıkabilirsin. Çık hadi çık. Hadi çık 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 çık. Buraya kaçtaydık? 3, 4. Geldik 5'e. Aa burayı da Covid Eren almış. Gir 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 gir. Heyecanlandım. Verirken heyecanlandım. Oğlum çıkın oğlum. Şimdi içeride ne olabilir sence? Kök. Bence bütün odaları iyi vermiş olamam.
<laughs> Bütün odaları iyi verecek şansımız yok. Benim o kadar param yok. Ben fakir bir YouTuber'ım. O zaman hadi dur, hadi dur. Hadi. Yok, gerçekten ona koymuşum. <laughs> Kaça aldım burayı? Ciddili bu seferki. Bütün hepsini koyacak halimiz yok oğlum. Daha ne kadar para harcayacağım ben buralara? 7 M verdin. 7 milyona aldın işte. Çok da şey değil yani. Güzel değiller mi? Gökkuşağı. Gökkuşağı. E tamam, o kadarcık zararlı ne olacak? Bir şey olmasın. Değmez mi benim için? Yani benim için değmiyorum yani. Al al, feda olsun al. Al feda olsun sana al. <laughs> Koydun mu? Koydun mu sandığına? Koydun mu sandığına? <laughs> Senin taşağına kurban. Çık çık dışarı. Çıkın durun. Nereye geldik? Aha. Nerede bizim İkruy? İkruy aa, arkamdaymış. Gel. Kendini gasp edeceksin. Gel. Boss'u alamadın. Sen boss'u atladın. Senin ne aldığını hiç bilmiyorum. İnşallah güzelini almışındır. Bak al sana Iron Man zırhı. Sarı rengini koyamadık ama kırmızıyla idare edeceğim. Bak aha aynı Iron Man oldum moruk. Bakayım dön bir bak bana. Bak bir bana dön bir bak. Yavaşça dön bir bana bak. İşte bak. Aynı Iron Man. Görüyor musun? Neyse bak bu arada bu depo en sevdiğim depoydu biliyor musun? Bir bana bak. Bir bana bak. Şu kaskı çıkar, gözlerini göremiyorum. Şu kaskı. Heh. Gözlerimin <laughs> içine bak. Bu depo bilmiyorum şu an izleyeniniz var mı? Bu depo bence çok güzel bir depoydu. Yani o Iron Man'in zırhı iyi bir zırh yani. Hoş şey olacak hali yok. Kötü olacak hali yok. Yani en babacan bu yapılıyordu. En babacanını yaptık verdik. Koy koy sandığına koy çabuk, öbürlerine geçelim. Video çok fazla uzamasın. Çabuk koy çabuk koy çabuk. Daha kötü odalar var. Daha kötü odalar var. Daha gel. Daha çok adam patlatacağız gel. Gel daha patlayan arkadaşlar var. Kaçtayız? Kaçta olduğumuzu unuttum. 6. Geçtik 7'ye. Ha işte bak. Burayı alan kimmiş? Zenci. Zenci gir. 6.5'tan almışım. Durun oğlum hep beraber değil. Ha gerçi tamam. Bak bak oradan götüyle odaya götünü şey yapıyor. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı, hayır öyle yok. Sadece iki kişi girecek odaya. Bakayım bunlara bir şey koymamışım. Eyvah. Kesin burası kötü ha bu sefer. Yan tarafına çok bir şey koymamışım. Bak sen bu odayı 6.5'tan aldın. Mesela. Görüyor musun? Şöyle tek tek göstereyim. Tabii ki de leş gibi oğlum. Niye leş olmasın? Yani 6.5 milyona böyle leş bir oda aldın yani.
Sana değil, bunu atacağım. Bunun hakkı. Bunlar bunun altı. Konuşamadım da. Hop. İyi mi? İyi mi? Kafa salla, iyi mi? Aa bak mutlu oldu. Havalara uçtu. Gel. Gel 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 gel. İkru kendini evde şu an kendini parçalıyor İkru. Hani kafayı yiyecek İkru boss odasını alamadığı için. Aha İbo. İbo ne haber İbo? Gir içeri. 1.1'den aldım bu depoyu. Bu depo aslında en kötü depolardan birisiydi biliyor musun? O yüzden 100K'dan başlamıştım. Haberin var mıydı? Vallahi öyle oldu. Hani dedim bir tane boş bir oda koyayım. Böyle gereksiz bir oda koyayım dedim. Dur pencereden atlama dur. Yalan değil. Bu seferki hakikaten kötü bir odaydı. Ama dedim ki en azından 100K'dan başlatıyorum. Şunları atmayacağım normalde de atmak istiyorum. Dedim en azından alan kişi zarar etmesin. Çok fazla yükselmezler dedim. Hani ben bunu sana atayım. Hani bunları da istiyorsan gelip buradan al. Sırf böyle biraz bir odada az oda olsun dedim. Çok fazla şey yapasım gelmedi. İçini doldurasım gelmedi bütün odaları. Ama yine kârdasın öyle bak. O yönden bak. Değil mi? Kafa salladı. Kafa salla lan. Kafa salla lan. Tamam ben seni çıkarmıyorum. Kal orada. Kal orada. Tamam hadi gel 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 gel. Gel. Şaka yaptım gel. Bak biz şeyler son odayı bekliyor. Onlar son odayı bekliyor. Şimdi burayı kim aldı? Çekil. Ha, o zaman Pruva'ya gel. Şey Pruva mıydı? Gel. Gel İbo. TP at İbo. Çık buradan spam çek İbo. Bas spamı çabuk. İşte bilmiyorum artık. Bence tuzak claim'i. Dur bu arada. Ses etme. Biliyorum Pruva'da olduğunu. Şey olmadığını biliyorum. Yanlış söyledim onu. Astra'ya geleceksin. İşte hep ondan dolayı oldu. Hep boss'u satmadığımızdan dolayı oldu. Nereye geldik sence? Yani bunların hepsini tek tek göstermekle uğraşmayacağım. Ama tek tek gösterdik herhalde yanlışlıkla. Hani bence iyi. Kötü mü? Bilmiyorum ki mi? Aa adam bilmiyorum ki diyor ya. Gel çabuk al şuraya al. Çabuk şurayı kendi üstüne al. Çabuk. Aldın mı? Tamam. Hadi gel geri gidiyoruz. Senin bir depon daha var mı bilmiyorum. İstiyorsan gel. İstiyorsan buradaki itemlerin ne olduğuna bak. Sana kalmış o. Şimdi sen direkt bana TP at burada. Dadaş. Dadaş TP at Dadaş. Bereketli claim'in hayırlı olsun. Şöyle vereyim. Burada bol bol balık yakalarsın. Değil mi? Bence güzel. Çok güzel claim. Ben burayı hediye aldım. O yüzden dedim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Camdan mı atlayacaksın? İntihar etmeye gidiyor daha yakın. Zor tuttum bak ha. Güzel. Tamam. O zaman tekrardan yerimize geçelim. Son boss odasına bakalım. Dadaş spam at spam. Dadaş spam at. Yalan burası. Öyle bir şey yok gel. Ben bugün buradan kimseyi üzmeyeceğim. Bir oda hariç. Prova değil Bedena'da.
Velena'ya gel dadaş. Bir öncekinde çok fazla insanı üzdük. Hemen gel al burayı. İlk önce vereyim sana. Bir öncekinde çok insanı üzdük. Bu sefer üzme yok. Bu sefer gerçek. Şöyle şuradan suya atlarsak. Hop geldin. %50 XP hayırlı olsun. %50 XP burası. Şöyle SP yeri var. Ufak olabilir ama evet. Seni birazcık üzdük. Seni İkru bu videoda bayağı bir üzdük. SP yeri birazcık ufak olabilir. Ama sonuç olarak %50 claim. Bence güzel. Ben geçiyorum Filador'a. Gel sonra bakarsın. Gel. Şimdi bak asıl eğlence başlıyor. Bir tane depo çöp dedik. Şu an zarar eden çıktı mı içinizden? Kimse zarar etmedi. Herkes kâr etti. Değil mi? Değil mi? Dur sen. Yürü git. Şöyle kapatayım. İçeride kimse yok değil mi? Bir buçuk mu? Ne bir buçuğu? Bir buçuk çok pahalı olur. Bir buçuk koyamadık. Allah şöyle bir bakarsak ben sana bunu vereceğim gibi. <laughs> Ama bir depo çok kötü dedim. Hangi depo olduğunu söylemedim ki. Hangisini kötü yaptığımı. Bak sevindin değil mi? Sevindin o yüzden. Tamam o zaman siz gelin, boss odayı siz aldığınız için şöyle bir kapanış yapalım. Gelin yanıma. Biriniz bir yanıma, biriniz bir yanıma geçin. Fotoğraf çekilelim. Sinirlenmedi. Sevindi o bence. Siz de mi geleceğiniz? Durun hadi siz de gelin. Aa gelemiyorsunuz. Neden? Çünkü kapıyı tersten kapattım. Durun. Kapıdan delik açmam lazım. Bloklarımı çalmayın. Bloklarımı çalmayın. Aa bir tanesini çaldılar. Bloğumu verin. Kapımın bloğunu verin. Bak videodan bakarım. Bloğumu ver. Ha, kapımı çaldılar ya. Ha, şöyle geçelim. Neyse tamam dışarı çıkın hadi. Çık dışarı çık. Dışarı dışarı dışarı. Herkes dışarı. Baba kızdı, herkes dışarı. Çıkın oğlum dışarı. Çıkın dışarı. Odayı boşaltın. Odayı boşaltın. Boşalt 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 boşalt. Bak bana vuruyor ya. Gel gel. Jivey sen gel. Siz gelin. Gir gir. Gir gir içeri gir. Hangi sandığı açmadım? Şunu mu açmadım? Ha. Bunu unuttuk lan. Doğru. Daha bu sandık vardı. Ben bu sandığı <laughs> Ben bu sandığı açmayı unuttum ya. Aha. Dur o zaman bakayım şuna. Öldürülen oyuncu sayısı. Bir dakika bu şanı sana verebilir miyim? Seni öldürebilir miyim? Lütfen. Lütfen lütfen. Bir kişi yazsın orada. Sen ol bu. Bu sen ol bak. Çok kıymetli mi sen ol. Kafa salla hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Neyse dur ben sana şunu vereyim ilk başta. Ne olur ne olmaz. Onu sen bir sandığına koy hemen. Koy sandığına. Koy sandığına. Şu iki stek titanyumu da al. Onlar da yanında hediye. Ha bak birini o aldı birini o. Vallahi içinde kaldı bu arada. Bu olayı sen alacaktın, sana veremedik. Ne güzel bu oda sendeydi. Yapacak bir şey yok. O zaman şöyle bir ufak yanıma gelin, cidden bir fotoğraf çekilelim. Şöyle ben hemen bir kapanış yapayım. Çok fazla uzattık videoyu çünkü.
Hani bayağı bir uzattık bu videoyu. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.